Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir vlogla karşınızdayım. Öncelikle şu anda neredeyim? Hilal Metro İstasyonu'ndayım. Şirinyer İzban'a bindik. 15 dakikalık falan bir yolculukla şu anda Hilal Metro'dayız. Bornova'da bulunan İzmir IKEA mağazasını ve oradaki 5M Migros'tan market alışverişi yapacağız. Ben de bunları vloglamak istedim. Uzun zamandır vlog çekmiyordum, özlemişim. Evka 3 yönüne giden metroya binip Bornova durağında ineceğiz. Oradan da yanlış hatırlamıyorsam 59 numaraya bineceğiz ve AVM durağında, alışveriş merkezi durağında ineceğiz. Direkt Ikea'yı zaten görüyorsunuz. Sesim şu an çok sağlıklı gelmiyor olabilir. O yüzden kapatıyorum. Orada görüşürüz. Merhaba. 59 numaralı otobüs aşırı kalabalıktı. Biz saatine bakıp gelmiştik ama saatinde kalkmadı. O yüzden de çok kalabalıktı ve sıkış tepiş geldik. Allah'tan 3 durak falan olduğu için arada çok fazla sorun olmadı. Şimdi Ikea'nın içine girdik. Burası da ayrı kalabalık. Annem lavaboya gireyim dedi. Lavaboda da sıra var. Ondan dolayı ben de şimdi onu bekliyorum. Sonra Ikea'yı gezmeye başlayacağız. Şunun fiyatı 1550 TL. Sallanan yılbaşı sofraları için küçük peçeteler var. Bunların paket fiyatı 13 TL'ymiş. Tekrar merhaba. Yarım saat sıra beklemenin sonucunda İsveç köfteye kavuştuk artık. Şimdi neler aldığımızı çekeceğim. Fiyatlarını da tek tek videonun üst kısımlarına yazarım. Toplamda totalde 175 lira tuttu iki kişi. Aldıklarımızı şimdi hemen çekiyorum. Bu arada buradayken ve kullanıyorken size bu lip gloss'umu göstereyim. Üstü silindi ama Watsons'tan 40 liraya almıştım bunu. Markası Lovely. Şuraya bir yere yazarım. Numarası falan da silinmiş. Ben memnunum, kullanıyorum. Bayağıdır da gidiyor zaten. Diğer lip glosslara göre birazcık daha tombul. O yüzden bayağıdır kullanıyorum. Yine görselini falan bulursam internet sitesinde şuraya falan eklerim onu da. Oradan alırsınız isterseniz. Kolonyalanalım.
IKEA gerçekten hafta sonu olduğu için mi yoksa hafta içi de mi böyle bilmiyorum ama bugün cumartesi. Biz buraya geldiğimizde saat 3 falandı. Şu anda 7'ye geliyor. Yani geldiğimiz andan beri çok kalabalık. Giderek kalabalık artıyor. Hala gelenler var. Ayrıca kasalarda mesela bir şey alacaktım, bir şey beğendim, geri bıraktım. Çünkü çok fazla sıra vardı. O sıraya girmek istemedim açıkçası. Forum Bornova'ya uğrayacak mıyız tam emin değilim ama Forum Bornova'nın içerisinde bulunan 5M Migros'tan market alışverişimizi yapacağız. Bu biraz aylık market alışverişi gibi olacak. Çünkü bayağı bir eksiğimiz var. Aslında evimize uzak ama ben böyle 5M Migros'ları, daha büyük Migros'ları çok seviyorum. Bizim evin yakınlarında da yok. O yüzden buradaki Migros'tan almak istiyorum. Biraz da gezmek istiyorum. Yeni yıl ürünleri gelmiş mi diye onları da sizlere göstermek istiyorum. Ondan dolayı hem böyle IKEA vlogu hem de market alışverişi. Bugün kalabalık demekten dilimde tüy bitti ama Migros da çok kalabalık şu anda. O yüzden çekebildiğim kadar çekeceğim. Yani hem market alışverişi yapacağız hem de yılbaşı alışverişi, yani yılbaşı alışverişini sonra yapacağız. Şimdi aylık market alışverişi ama yeni yıl ürünlerini de size göstermek istiyorum. Ondan dolayı da birazcık uzun sürebilir işimiz burada. Çıktığımızda gösteremeyebilirim neler aldığımızı. 50 liraymış. Güzel görünüyor. Bakayım. O da 100 lira. Önünü döndür. Ha. Evet. 100 lira. İkili bu. Bundan alayım mı? Uygunu alıyorduk anne, 30 lira olmuş. Bir de 45'ten 30'a yani 27'ye düştüğü yazıyor yani. Artık siz düşünün. 45 lira olmuş şu süsler. Uygun fiyatlı seçenekler de var yani uygun denilebilirse. Şöyle paket halinde karışık 37,90 yazıyor. Ya alacağız da Migros alacağız. 2 litre yeterli olur herhalde.
Olur olur.
Tamam, ondan alalım bir tane o zaman.
2 litrelik al çünkü böyle alırsan daha
Zaten taşıyamayız buradan. Alsak da. Nohut alıyorum. Yine Migros'un bir kilosu 24,50'ymiş. Daha önce kullandığımız için yine bundan alıyorum. Migros'un böyle minik mayonezleri varmış. Ama fiyatı 18,50. Buradan bir peçetemizi alalım. 12,5.
Yazmışlar üstüne. Değil mi?
Sürekli şu Migros'un kokusundan alıyoruz. Gayet de memnunuz. 14,50 fiyatı. Sirkeli, çiçekli, bir de başka bir de lavantalı varmış. İstersen şimdi bir tane sirkeli, bir tane beyaz sabun alalım. Al sen de onu. Tamam. Al bunu da anne. Bir tane kolonya alacağım. Şöyle daha hesaplı oluyor. 35 lira. Şundan alıyorum. Genellikle tek başıma olduğumda falan bundan kolay oluyor. Çay demlemektense direkt poşet çay. Bunun fiyatı da 25 tane 11 lira 50 kuruş. Forum Bornova'daki 5M Migros'ta böyle Tuğba'nın da bir şubesi var. Az önce çektim. Oradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Ama kasası ayrı değil. Yani Migros kasasında aldıklarınızı, Tuğba'dan aldıklarınızı da Migros kasasından ödüyorsunuz. Evet, tekrar merhaba. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun kapanışını da çayla yapıyorum. Çok yorulduk. Bir çay içelim dedik. Hala Forum Bornova'dayız. Buradan yolumuz uzun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.